Evet, 40 Artı'dan herkese merhabalar sevgili seyirciler. Fenerbahçe Beko'nun medya gününde sizlerle birlikteyiz. Oyuncularımızla sohbet etmeye, yeni sezonla ilgili hedefleri konuşmaya devam ediyoruz. Ve şimdi de yanımızda Tarık Biberovic var. Tarık, selam, nasılsın?
Abi selam. İyiyiz abi elhamdülillah. Sen nasılsın abi?
Özledik seni.
Vallahi biz de seni özledik abi.
İnşallah harika bir sezon olur.
İnşallah.
Başarılarla dolu, her şeyden önemlisi sakatlıksız bir sezon diliyoruz.
Amin.
Geçen sezonun son bölümünde bir talihsizlik yaşadın ama sonrasında hızlı bir şekilde tedavin devam etti. Şu anda nasılsın? Önce onu sorayım. Nasıl hissediyorsun?
Allah şükür iyi yani. Gerçekten sezon başlamadan önce hala toparlayamadık. Çünkü geçen sezon aslında Beşiktaş serisi için geri dönmeye çalışıyorduk. Ve bu sebepten dolayı dizim biraz daha kötü olmuş. Başka yerlerde ödüm çıktı. Onu da toparlamak zorunda kaldık ama Allah şükür yani gerçekten sezon başlamadan önce toparlayabilirdik yani.
İyi durumdayız değil mi?
Şimdi iyi durumdayız.
İnşallah, çünkü gerçekten çok uzun, sert ve birçok hedefte birlikte yürüyeceğimiz, aynı anda yürüyeceğimiz bir sezon bizi bekliyor. Sana çok ihtiyacımız var. Son yıllarda, yani son dönemde inanılmaz bir çıkışın var. Her geçen gün basketbol seviyeni yukarıya taşıyorsun ve Fenerbahçe Beko'nun şu anda çok önemli isimlerinden bir tanesisin. O yüzden bu sezon senin performansın bizim başarılı olmamıza eminim ki çok büyük fayda sağlayacak. Nasıl geçirdin yaz dönemini? Biraz tedavi, biraz tatil, dinlenebildin mi?
Evet.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Gerçekten aslında tatil çok da yapamadık. Bir tatil yaptık yani kız arkadaşımla beraber Mauritius'a gittik, Afrika'ya gittik.
Güzel bir deneyim miydi?
Ben oraya bir daha gitmem. <laughs> Öyle diyeyim, gerçekten inanılmaz.
Görmüş olduk en azından diyorsun.
En azından görmüş olduk. Al Jazeera'nın anlattığı gibi bu Animal Planet'te varsa gerçekten onda biri bile anlatamıyorlar yani.
Biraz şişirmişler değil mi? Yani gittiğin zaman gördüklerin beklediğinin altında kaldı.
Yok aslında şimdi söylemek istediğim şey mesela bu hayvanlar dışarıdaki hayat hiçbir şey gösteremiyorlar diye düşünüyorum aslında. Yani gerçekten olağanüstü bir şeydi yani.
Ha. İnanılmaz bir,
Hayatımda mesela tahmin etmeyeceğiniz şeyi gördüm. Bir tecrübeler bir tecrübeler gerçekten.
çok güzel tecrübe.
Ve bir daha gitmem oraya yani.
Ama evet, yani yaşandı ve orada <laughs> kaldı diyorsun.
<laughs> Öyle diyeyim yani. Aynen.
Peki
Onun dışında tatil yapmadım. Gerçekten o 5 gün sürdü. Ondan sonra sakatlığımdan dolayı sadece buna odaklandım. Toparlanmaya, güçlendirmeye, eski halinden değil yani onu daha güçlü bir hale getirmek istedim. Savunmanın üzerinde mesela çok çalıştık, hızın üzerinde. Ve bunu inşallah bu sezonda gösterebileceğim.
İnşallah sağlıklı bir ve formda bir Tarık gerçekten neler yapabilir hepimiz biliyoruz. Biraz milli takımı sorayım sana. Olağanüstü bir şampiyona, Avrupa Şampiyonası, şampiyonluğa altına çok yaklaştık. Finalde kazanabilirdik, olmadı. Almanya karşısında hep üstün götürdük ama son bölümlerde Almanya daha etkiliydi ve kazanmayı başardılar. Milli takımın aslında Avrupa Şampiyonası'na katılmasında elemelerde attığım basket çok önemliydi ve o şampiyonaya katılmamızı sağlamıştı ama şampiyonu da maalesef oynayamadın. Ama bu takımın önemli isimlerinden biriydin geçmiş dönemde. Neler söyleyeceksin milli takımla ilgili?
Ya her şeyden önce Kardeşlerimden gurur duyuyorum gerçekten. İnanılmaz bir iş çıkardılar. Avrupa'daki kimse onları ciddiye almıyordu, hafif alıyorlardı hatta. Hatırlıyorsunuz yani birkaç önemli oyuncu Türkiye'nin hakkında neler söyledi. O yüzden gerçekten kardeşlerimi tebrik ediyorum yani. Bütün Türkiye, milletimiz, halkımız onlardan gurur duyuyor. Keşke o maçı da kazansaydık. Türkiye'miz, yani siz gerçekten baktığınızda son 10 senedir yani Türkiye aslında basketbol konusunda en iyi Türkiye olabilir. Fener'de başlasak ya da Efes'ten başlasak son senelerde sürekli Final Four yapan takımlar Türkiye'den geliyor. Ve bu altın madalya alsak çok güzel olurdu ama gümüş gerçekten gerçekten çok güzel bir başarıydı yani.
Çok önemli bir başarı. Aslında bundan sonra da bu milli takımın neleri başarabileceğini, bundan sonraki şampiyonalarda hep üst seviyede, finallerde olabileceğini gösterdi. İnşallah bir dahaki şampiyonada sonu altın olur.
İnşallah. İnşallah.
Çok inanıyoruz, çok güveniyoruz bu takıma.
İnşallah.
Sana da milli takıma bu zamana kadarki katkılarının için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah tekrar o formayı giyeceğin günü de bekliyoruz.
İnşallah. Ben de gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum ve bu durum aslında bizi ilgilendirecek, bizim düşünecek, bizim yapmamız gereken bir şey değil. O federasyonla kalan bir şeydir.
Evet.
Çözülürse çok güzel olur.
Muhteşem olur.
Ve hep beraber bütün materyalleri peşinde koşmanızı istiyorum yani.
Zaferlere koşarız inşallah.
Aynen öyle.
Biliyorum çok istediğini çünkü milli takımın senin için ne kadar önemli olduğunu. Evet, 3 kupayla bitirdiğimiz yeni sezona yeniden kupayla başlamak istiyoruz ve Cumhurbaşkanlığı Kupası maçı önümüzdeki ilk maç 24 Eylül'de oynayacağız Sinan Erdem'de. Bütün hazırlıklarımızı ilk olarak bu maça yönelik yapıyoruz. Şu ana kadarki hazırlık sürecini nasıl değerlendirirsin? Burada çalışmalara başladık. Şu ana kadar oynadığımız hazırlık maçları var. Şimdi Yunanistan'da oynayacağımız maçlar var.
Evet.
Takıma yeni katılan isimler var. Milli takımdan daha yeni dönenler var. Şu ana kadarki periyot süreç nasıl geçti?
Yani şimdi şöyle, biz 2 haftadır çalışıyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam 2 hafta çalışıyoruz. 10 günün teması yapıyoruz. 3 tane maç yaptık. Geçen seneye göre çok oyuncu kaybettik. Yeni gelen oyuncular bu sisteme, bu kültüre alışma süreci biraz uzun sürer. Yani biliyorsunuz kolay bir şey olmadığını biliyorsunuz.
Bir de NBA'den gelen iki oyuncu.
Tabii ki de yani Brandon Boston, Armando. İkisi de birisi kolejden birisi NBA'den geliyor. Onlar için onlar da genç oyuncular. 2000'li ve 2001'li. Onlar için biraz bu alışma süreci zor olabilir. Ama o yüzden biz buradayız ve onlar olabildiği kadar bunu hafifletmeye çalışacağız. Bu kültürü, Fenerbahçe'nin neyin olduğunu anlasınlar diye. Neyin aslında bu armak ne demek onlar için.
Değil mi?
Bizim nasıl diyeyim, bizim yapmamız gereken şey bu. Bizim mesleğimiz bu ve gerçekten abilik yapması gerekeni abilik yapacağız yani onlar için.
Evet, onu demin kaptanla da konuştuk. Melih burada zaten kaptan olarak ve yıllardır bu formayı giyen, o da tribünden gelmiş bir Fenerbahçe olarak ki sen de öylesin.
Tabii ki.
Hani bu armanın değerini, kıymetini çok iyi biliyorsun. Armanın hakkını en iyi şekilde çıkıp veriyorsun.
Aynen öyle.
Ama yeni gelen oyuncular da yavaş yavaş bu kültüre, bu camianın aidiyet duygusuna ulaşacaklar.
Tabii ki. Tabii.
Ve ulaştıklarında da eminim taraftarla bütünleştiklerinde, o atmosferi gördüklerinde çok etkilenecekler.
Tabii ki. Ya her insanın bir şey var yani biliyorsunuz.
Siz tarafta mesela kötü maç oynayabilirsiniz, hiçbir sıkıntı yok. Ama siz gerçekten kendinize %100 verdiğinizde, o mücadele sahaya koyduğunuzda, enerjinizi, onlar bunu gördüğü zaman kimse bir şey demez zaten. Ve sen de yani normal olarak %100 verdiğinde sen de bu taraflara sahipleneceksin. Ve eminim ki buraya her gelen kişi bunu hissettiğinde, bu fikri sahiplediğinde en iyi performans sergileyecek herkese.
Ben ona inanıyorum ki buraya sen de uzun zamandır buradasın. Kimler geldi, kimler geçti ama her gelen, şimdi giden zaten bizi unutamıyor. Hep herkesin kalbi burada kalıyor.
Aynen öyle.
Yeni gelen oyuncu da zaten çok çevresinde kime sorsa Fenerbahçe'yle ilgili hep güzel şeyler duyuyor.
Aynen öyle. Tabii ki.
Ve geldiği anda o güzelliği, o aile ortamını yaşamaya başlıyor. Bu aile ortamını ona hissettiren de sizsiniz.
Tabii ki. Tabii ki.
Sizin burada çok önemli bir bence göreviniz var oyunculuk dışında ve bunu da çok iyi yapıyorsunuz. Özellikle sen, işte Metecan, Emre, Kaptan Melih, Emre hep birlikte bu aile ortamını onlara anlatıyorsunuz.
Tabii ki.
O yüzden Türk oyuncuların buradaki katkısının çok olduğunu düşünüyorum. Şunu soracağım sana. Her geçen gün demin de söylediğim üstüne koyan bir Tarık var. Basketbol kalitesini her anlamda üstüne çok yukarıya taşıyan bir Tarık var. Bu da bütün gözlerin tabii senin üzerine dönmesini sağlıyor beraberinde. Ama Şaras geldikten sonra Tarık Biberovic'in oyununda da böyle çok sert bir yükseliş oldu. Ne kattı sana yani koçumuzun senin üzerindeki en önemli etkisi, katkısı ne oldu? Nasıl anlatırsın?
Yani abi söylediğin gibi ben de şey söyleyeyim. Benim hayat felsefem bu olduğunu söylemek istiyorum. Yani her gün daha iyi olmak.
Daha iyi.
Her geçen seneye göre daha iyi olmak. Bu mentalite sahip olduğum için bana gelen bütün bilgiler, tecrübeler onlardan en iyi şeyleri çıkartmaya çalışıyorum. Böyle bir yapım var. Küçüklüğümden beri. Şimdi Şaras'ın gelişiyle beraber yani gerçekten bütün insanlar, bütün taraftar, beni tanıyanlar benim performansımın yükseliş yaşadığını biliyorlar.
Evet.
Ama bu çalışmanın nasıl diyeyim,
Kerim çok çalışıyorsun.
bu sonucun, tabii ki bu sonucun, evet.
Hem de koça güvenin de çok. Çok güveniyorsun.
Şimdi bir yandan mesela hoca geldi diye bir şeyler olmuyor. Nasıl diyeyim, bir yandan ben iyi oyuncu olmadım. Tabii ki de mesela şu ana kadar çalıştığın şeylerden dolayı sana fırsat getirildi, verildi ve sen de kendin kim ne olduğunu göstermeye başladın.
Aynen.
Şimdi hocanın, ben bunu herkese söylüyorum. Hocaya da çok teşekkür ederim. Geçen sene mesela çok konuştuğumuzda oldu. Gerçekten bana çok yardımcı oldu bu hoca. Hem özgüven konusunda hem de mesela basketbol mesela gelişme konusunda da. Disiplin ne kadar önemli olduğunu, kendine ne kadar güvenmen gerektiğini, takım oyunculara nasıl bir iletişim kurman gerektiğini, bu tarz şeylerde kendisi çok iyi bir lider olduğu için bana bunları yansıtmaya çalışıyor, yaşatmaya da çalışıyor. Ve böyle bir hocaya sahip olduğumuz için ben de çok mutluyum.
Bizim tabii oyun anlamında da, savunma anlamında da çok geliştirdin kendini ve bazen seni oyun kurucuları savunurken de görüyoruz. Bu hem ters eşleşmelerde perde sonrası ters eşleşme problemi yaşamamıza da engel oluyor. Hem de senin savunma tarafında da çok önemli bir ivme kazanmana yardımcı oldu.
Evet.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Yani savunma tarafındaki Tarık.
Onlar geldiği gibi aslında şu ana kadar hayatımda mesela kimse beni savunmacı olarak görmedi. Daha çok skorer tarafında.
Evet, evet.
Ama onlar geldiği gibi şey söylediler yani biz seni ikinci en iyi savunmacısı olarak görüyoruz bu takımda. İlk Nick Calathes değil geldiğimizde ikinci sen oluyorsun diye. Bu görevini bil.
Bu fikri sahiplen ve onu koru diyor. Her idmana geldiğinde, her maç çıktığında böyle düşün, bu mantaliteye sahip ol. Buna göre oyna. Geçen sene mesela bu savunma rolü daha çok arttırdı.
Evet, arttı.
Daha çok arttı. En önemli maçlarında en iyi oyuncuları tuttuğumu çok oluyordu. Bu sene de bu rol devam ettirecek gibi konuşuyoruz. Ve inşallah ben geçen seneye göre daha iyi olacağım.
Her sene daha iyi olduğun gibi bu sene de daha iyi olacağına eminim.
Aynen öyle.
Ama sadece şut sokan Tarık değil, dediğin gibi savunmadaki etkisiyle savunmadan da beslenen bir Tarık var. Oyunun iki yönünü de bu kadar iyi oynamak da senin için çok büyük bir keyif olmalı bence.
Tabii ki. Tabii ki.
Değil mi? Seviyorsun ya savunma yapmayı, zevk alıyorsun ondan.
Bunu biliyorsunuz yani şimdi basketbol sevenleri, NBA takip edenler two-way denen bir şey var.
Evet, evet.
Ve bu oyuncular en değerli oyuncular olduğunu biliyorsunuz.
Tercih ediliyor.
Aynen öyle, mesela oyuncu two-way oynayabilir mi? Oynayabiliyorsa onun değeri çok artıyor. Ben hayat boyunca mesela böyle küçükken düşünmüyorsunuz böyle bir şey. Sürekli mesela basit bir fikre sahipsiniz. Ben gideyim basket atayım. Çok basit bir şey.
Evet.
Ama bu oyunu anladığınızda gerçekten ne yarıyor? Gerçekten evet.
Savunmanın önemini anladığınızda.
Onu anladığınızda onu da sahipleniyorsunuz ve onun üstünde çalışıyorsunuz yani. Ben bu hikayeyi yaşadım yani.
Şimdi yaşadığın da çok çok da güzel benimsedin o rolü. O yüzden de seni tebrik etmek istiyorum. Şimdi takımdan gerçekten çok önemli iki tane lider oyuncu. Marco ve Nigel ayrıldı. Yerine yeni transferlerimiz geldi. Fenerbahçe Beko'da her sene ayrılıklar olur ama yeni gelenler çok hızlı adapte olur ve hedefler hep en yukarıdadır. Şimdi lider oyunculardı gidenler. Sen de bu lider oyuncu konusunda her geçen gün öne çıkan bir isimsin. O isimlerin ardından o sahadaki lider oyuncu olma konusunda kendini hazır hissediyor musun? O liderlik konusunda aday mısın? O adaylardan biri misin?
Tabii ki ben küçüklüğümden beri lider olmak istiyordum. Nereye gidersin, yani küçük takımlar olsun mesela 12 yaşındayken 14, 16, 18, 20 her zaman lider olmak istiyordum ve bir şekilde böyle bir şey yaratılıyor. Şimdi lider öyle bir şey değil aslında. Gidip ben liderim kimseye diyemezsiniz.
Tabii ki. Bu zamanla oluşuyor değil mi?
O etrafındaki insanlar mesela sizi hemen yani doğal olarak sizi lider olarak seçiyorlar. Sözünüzü dinleme gibi bir şey yok. Ama siz mesela nasıl diyeyim? Hocanın ikinci eli oluyorsunuz.
Oyununuzla tabii.
Mesela gidip oyunculara yardımcı oluyorsunuz.
Doğru.
Sürekli mesela dikkat ediyorsunuz. En az hata yapan kişi siz oluyorsunuz. Ve doğal olarak mesela sizi mesela bir lider olarak görüyorlar. Geçen sene mesela Marco ilk defa kariyerinde 7 sene sonra bu rolü sahiplendi. Ya da mesela oyuncular da onu mesela böyle kabul etti.
Evet.
O da mesela bu savaş mesela 7 sene savaştı.
Bir anda olmadı hiçbir şey, evet.
Bu bir anda mesela oluşturacak bir şey değil. Ama mesela zamanla olasılıkları mesela etrafınızdaki şeyleri mesela sizi o yere sokuyor yani.
Evet, sen de oynadığın oyunla, duruşunla, yarattığın etkiyle o liderliği zaten alacak bir potansiyelde olduğunu düşünüyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İnşallah bu görevi de en iyi şekilde üstleneceksin. Bu arada bu sezon tabii oynadığın performans, sergilediğin performansla tabii NBA'in de dikkatini çeken isimlerden bir tanesiydin ki bundan önceki yıllarda da hep Fenerbahçe Beko'lu oyuncular şampiyonluklardan veya başarılardan sonra NBA'in yolunu tuttular.
İnşallah.
Hep ilgi oldu oyuncularımıza. Kimisi orada gitti, bir sene oynadı, döndü. Kimisi kalıcı oldu. Senin NBA ile ilgili beklentin, hayalin ne? Bu sene de sana çok yoğun ilgi olduğunu biliyoruz ama sen burada kalmayı seçtin. Bundan sonraki dönemle ilgili NBA tarafıyla ilgili Kafanda ne var, hayalinde ne var?
Bildiğiniz gibi yani gerçekten bu yaz 2-3 tane teklif vardı. Ben isteseydi gidebilirdik gerçekten. Ama içinden gelen bu şey değildi. Burada kalman gerektiğini düşünüyordum, hissediyordum aslında. Ve bu sebepten dolayı yani gerçekten Fenerbahçe'yi bırakmak.
Çok seviyorsun değil mi burayı?
Yani şimdi tüylerim diken diken, diken oluyor yani. Seviyorsunuz, sahipleniyorsunuz yani. Seviyoruz yani.
Yani biliyoruz <laughs> çok sevdiğini.
Seviyorum.
Yani baksana hakikaten insan duygulanıyor. Fenerbahçeliler de seni çok seviyor. Taraftarla aranda da çok özel bir bağ var. Yani şimdi Fenerbahçe'den gitmek bile, hani adı bile geçse Tarık'ın gözleri doluyor. Hani o kadar benimsemiş, bu aidiyeti o kadar yoğun yaşıyor ki gerçekten hani taraftarla arandaki bu köprü için, bu duygusal bağ için ne söylersin?
<laughs> Niye böyle bir şey yaşıyorum bilmiyorum.
Abi çok seviyorsun işte ya. Yani ayrılığın adı bile.
Yani gerçekten buraya 10 yaşında
İyi misin? Tarık ya gerçekten ben hani hep söylüyorum, bu ailenin çok önemli isimlerinden biri, böyle hani ihtimal üzerinde bile konuşsak gözleri doldu.
17 yaşındayken geldik buraya yani. Gerçekten Fenerbahçe benim için kulüp değil yani, ben kulüp olarak bakmıyorum buraya.
Ailen oldu.
Ailen, yuva gerçekten yani. Allah'a şükür ediyorum burada olduğu için yani gerçekten.
Tarık, bu sene çok önemli maçlarımız var. Çok önemli başarılar elde edeceğiz. Yine Cumhurbaşkanlığı ile başlayıp 3 kupayı birden almak istiyoruz. Yeni sezonda neler olacak?
İnşallah.
Neler bekliyor bizi? Taraftarlara bir mesaj verelim.
Geçen sene yaşadığımızı aynısını. Geçen sene yaşadığımızı aynısını yaşatmak istiyoruz. Biz de bu sezon gerçekten çok hırslıyız. Biliyoruz yani gerçekten herkes bize karşı çok hırslı gelecek, çok istekli. Şimdi şu ana kadar mesela yani nasıl diyeyim, oynadığınız aynı şey olmayacak. Çünkü takımlar size göre şey bakacaklar. Aa, bu şampiyonu. Herkes bu takımı yenmek istiyor.
Hedef takım olacağız.
Ve mesela bize karşı mesela 5 kat değil 10 katı daha hızlı gelecekler. Bizi yenmek isteyecekler ve bunu bilmemiz gerekecek. Buna göre oynamamız gerekiyor. Bizim amaçlarımız aynı. Ve inşallah bütün taraftarımızla aynı şey yaşatacağız. Geçen sene yaşadığımız gibi.
Dediğin gibi artık şampiyonu yenmek için ayrı motivasyonla çıkıyorlar ve Euroleague'de takım sayısı arttı, işler iyice sertleşti, fikstür çok zorlu, lig var, Avrupa maçları, Euroleague maçları.
Tabii ki.
Bu zorlu fikstürde tabii her oyuncuya çok ihtiyaç var. Bu anlamda herkesin kendini hazır tutması lazım. Bu zorlu sezon öncelikle sakatlıksız geçsin. Bütün kupaların en büyük adayı biz olalım. Hepsini kazanalım ya. Çok istiyoruz.
İnşallah. İnşallah biz de çok istiyoruz.
İnşallah. Taraftarı artık yavaş yavaş veda edeceğiz. Taraftar seni izliyor, dinliyor, çok seviyor. İyi ki kaldın. Herkes bana yani sosyal medyada sana da yazıyorlardı. Tarık'ın kalmasına inanılmaz mutlu oldular. Ve neden aslında burada kalmaktan çok mutlu olduğunu az önce zaten gözlerin dolduğunda hepimiz bir kez daha anladık. Bu camiayı ne kadar sevdiğini bir kez daha görmüş olduk. Taraftara bir seslenmeni rica ediyorum.
Gerçekten taraftar ne kadar sahipleniyor, ne kadar Buraya bakıyoruz.
Yok, şuraya doğru.
Ne kadar sevdiğimi gerçekten biliyor, ne kadar sahiplendiğimi. Sokakta olsun, sahada olsun, herhangi bir yerde olsun. Her zaman koruyoruz ve her zaman bir Fenerbahçeli Tarık olarak bu hayatı yaşıyorum yani.
İyi ki de öyle yaşıyorsun be Tarık. Gerçekten senin gibi hem iyi bir sporcuya hem böyle bir güzel bir karaktere, böyle güzel bir kalbe sahip olduğumuz için çok mutluyuz.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Taraftarın önünde yine güzel başarılara imza atacağına inanıyorum. İyi ki Fenerbahçe'desin. Tüm taraftarlar adına
Eyvallah.
sana çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın.
İyi ki bizimlesin diyorum.
Ben de teşekkür ederim abi.
Evet sevgili seyirciler, programımızda
İnşallah daha büyük başarılar elde edeceğiz.
inşallah hep beraber çok kupa kaldıracağız birlikte.
Hep beraber.
Tarık Biberovic bizimleydi. 40 artıya burada noktalıyoruz. Tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.